Şekildeki devrede elemanların değerleri verilmiş ve bize buradaki IB akımının değerini soruyor. Burada kırmızıyla işaretlediğimiz bölge transistörün eşdeğeridir. Verilen değerleri yerine yazdığımızda şu şekilde olmuş oldu. Şuradan I1 akımı geliyor ise ve IB akımı da buraya dağılıyor ise şuradan kalan akım I1 eksi IB'dir. Aynı şekilde şurası IB idi, burası da IC. Transistörün özelliklerinden biliyoruz ki IC beta çarpı IB demektir. Beta da bize 39 verildiği için şuradaki IC akımımız 39 IB olur. Şuradaki IE akımımız da beta artı 1 çarpı IB olduğuna göre beta olan 39'u yerine koyduk ve 40 IB olarak da burayı bulmuş olduk. Şimdi IB akımını bulalım. Biraz önceki devremizi buraya çizdik. <clears throat> Şimdi şu nokta ile şu nokta arasındaki bu koldaki gerilim düşümü ile şu koldaki gerilim düşümü birbirine eşittir. O halde denklemimizi yazalım. 20K olduğuna göre bunu 20.000 ohm şeklinde düşünüyoruz. 20.000 çarpı I1 artı şuradaki 80K'lık direncin üzerinden de I1 eksi IB geçtiğine göre 80.000 çarpı I1 eksi IB yazdık. O da eşittir şu kolun üzerinde düşen gerilim, yani 7,5 volt. Şimdi 20.000 I1'i aynen yazdık. Şuradaki 80.000 buna çarptığımız zaman 80.000 I1 eksi 80.000 IB olmuş oldu. Eşitliğin sağ tarafında da 7,5 var. Şimdi burada 20.000 I1 var. <clears throat> 80.000 I1'de olunca topladığımız zaman 100.000 I1 etti. Eksi 80.000 IB'miz de burada duruyor. Eşittir 7,5 olmuş oldu. Buradan biz şimdi 100.000 I1'imizi çektiğimizde şuradaki eksi 80.000 IB karşıya artı olarak geçmiş oldu. Buradan da I1'i çekmiş olduğumuz zaman 80.000 IB artı 7,5 bölü 100.000'i bulmuş olduk. Şimdi ise şu noktadan şuraya geçen şu noktayla bu nokta arasındaki gerilim düşümü ile bu noktayla bu nokta arasındaki gerilim düşümü aynı olacaktır. Şimdi onu yazalım. Burada ne vardı? 80.000 çarpı I1 eksi IB eşittir. Burada 0.6 voltluk gerilimin artı ucundan girdiğimiz için bunu artı olarak yazdık. 0.6, 0.2K'da 200 ohm'a denk geldiğine göre ve buradaki akımda 40 IB olduğuna göre eşitliğimizi bu şekilde yazmış olduk. 80.000'i açalım. 80.000 I1 eksi 80.000 IB eşittir 0.6 artı 200 ile de 40'ı çarptığımız zaman 8.000 IB olmuş oldu. Burada <clears throat> 80.000 I1 aynen duruyor. Eksi 80.000 IB eşitliğin karşı tarafına geçince buradaki 8.000 ile toplandı. 88.000 IB olmuş oldu. 0.6'mız da burada duruyor. Buradan I1'i çektiğimiz zaman nasıl olacak? Eşitliğin öbür tarafındaki ifade 88.000 IB artı 0.6 payda oldu. Şuradaki 80.000 de paydaya gelmiş oldu. Şimdi şuradaki ifade I1'e eşit. Şuradaki ifade de I1'e eşitse biz bu ifadeyi bu ifadeye eşitleyebiliriz. <clears throat> Eşitleyelim.
Şimdi burada <clears throat> 100.000 ile 80.000'i sadeleştireceğiz. Bunu sadeleştirme işlemlerini yaparken biliyorsunuz illa da pay ve payda sadeleşmez. Bir eşitlik varsa bunun sağındaki ve solundaki ifadeler de sadeleşebilir. İster payda isterse payda da olsunlar. Şimdi buradaki 4 tane sıfırla buradaki 4 tane sıfırı atınca 10'a 8 oldu. Bunu da tekrar 2'ye böldüğümüz zaman 5'e 4 şeklinde şu paydayı sadeleştirmiş olduk. Şimdi şu şekilde içler dışlar çarpımı yapalım. 80.000 İB ile 4'ü çarptık 320.000 İB. 7,5 ile de 4'ü çarptık 30. 5 ile 88.000 İB'yi çarpınca 440.000 İB. 5 ile de 0,6'yı çarpınca 3 oldu. Buradaki 3 buraya negatif olarak geldi. 30'dan 3 çıktı 27 oldu. 320.000 de buraya negatif olarak gelince 440.000'den 320.000 çıkınca 120.000 İB olmuş oldu. <clears throat> Buradan İB'yi çekersek <clears throat> 27 bölü 120.000, o da 0,00225 amper ya da 0,225 miliamper ya da 225 mikroamper olarak İB'yi bulmuş olduk. Şimdi devam edelim. Bize diyor ki şuradaki belirtilen yere, yani şu noktaya, şurasıyla buranın arasındaki bu kola iç direnci 1 kilo ohm olan bir analog ampermetre bağlanırsa IB ne olarak ölçülür diyor. Biz şimdi bir önceki sayfamızda şu nokta ile şu nokta arasındaki gerilimin bu nokta ile bu nokta arasındaki gerilime eşitliğinden yararlanarak şu şekilde bir ifade bulmuştuk. Ve İB'de 225 mikroamper bulmuştuk. Ayrıca bir de şu nokta ile bu nokta arasındaki gerilim düşümünün burayla burası arasındaki gerilim düşümüne eşit olacağından hareketle başka bir denklem bulmuştuk. Ancak buraya iç direnci olan bir ampermetre koyduğumuz için şimdi buradaki işlemi tekrar yapmamız icap edecek. Yapalım. Nasıl oldu şimdi? Şu noktayla bu nokta arasındaki gerilim düşümü 80.000 çarpı I1 eksi IB eşittir. Şimdi burada artık bir tane ampermetremiz var ve bunun da iç direnci 1K, yani 1000 ohm çarpı IB'lik bir gerilim düşümü bunun üzerinde olacak. Artı 0.6 artı 0.2K'da 200 olduğuna göre 200 çarpı 40 IB olmuş oldu. <clears throat> Açalım bunu. <clears throat> 80.000 I1 eksi 80.000 IB eşittir 1000 IB artı 0.6 artı 200'de de 40'ı çarptığımız zaman 8000 IB olmuş oldu. Şimdi nasıl oldu? <clears throat> Şu eşitliğin öbür tarafında 1000 IB var, 8000 IB de var. Topladığımız zaman 9000 IB olmuş oldu. Buradaki eksi 80.000 İB'yi karşı tarafa geçirdiğimiz zaman ne oldu bu sefer? 89.000 IB olmuş oldu. Eşitliğin karşı tarafında denklemimiz şu hale geldi. Buradan da şimdi I1'imizi çekelim. I1 eşittir 89.000 IB artı 0.6 bölü 80.000 olmuş oldu. Şuradaki ifade I1'e eşit, buradaki ifade de I1'e eşit. O halde bu ifadeyi bu ifadeyi eşitlediğimiz zaman şu hale geldi. 100.000 ile de 80.000'i sadeleştirdiğimiz zaman 5'e 4 oluyordu. Şimdi de içler dışlar çarpımı yapalım. 80.000 İB ile 4'ü çarptık 320.000 İB, 7,5 ile 4'ü çarptık 30.
89.000 İB ile de 5'i çarpınca 445.000 İB, 0.6 ile de 5'i çarptık 3 oldu. Buradaki 3 30'un yanına negatif olarak geldi, 27 oldu. 320.000 de karşıya negatif olarak geldi ve 445.000'den 320.000 çıkınca 125.000 İB bulunmuş oldu. <clears throat> Buradan İB'yi çektiğimiz zaman 27 bölü 125.000, o da 216 mikroampere eşit olmuş oldu. Buradaki ampermetrenin bir iç direnci olduğu için ilave bir direnç meydana geldi. İlave direnç de ne yaptı? Akımı küçültmüş oldu. Çünkü önceden 225 mikroamper ölçmüştük. C şıkkında da diyor ki IB ölçümü sırasında yapılan hata yüzdesi nedir? Yüzde hatamız nasıl bulunuyordu? <clears throat> Ölçü aleti koyduktan sonra bulmuş olduğumuz değer bölü esasen ölçmemiz gereken değer eksi 1 oluyordu. 216'yı 225'e bölünce 0,96, birden 1'i çıkardığımız zaman eksi 0,04 ve hatayı da biz yüzde eksi 4 olarak bulmuş oluyoruz. Allah'a şükür.